Nazar. Boncuk. Uuu, gidelim mi kızım? Uuu, haydi haydi haydi.
Yeter.
Haydi kızım haydi.
Haydi.
Nazar. Ne oldu benim kızıma? Gidelim mi bebeğim? Gidelim mi aşkım? Hadi bebeğim, hadi Nazarım, hadi Nazarım. Hadi bebeğim, haydi. Hadi gidelim haydi. Eve mi gidelim kuzum? Ne oldu kızım? Hey kızım. Hey kızım.
Haydi haydi yeter.
Hey kızım. Ne oldu ne Boncuk? Boncuk. Gidelim mi kızım? Nazar. Hey kızım.
Tam gözü hastadır.
Hey kızım. Nazar. Annesinin balları.
Yok, göz.